Evet, farz namazlarda sadece Türk, Türkçe dua yapılabilir mi? Hanefilere göre namaz bozulur diye biliyorum. Ha secdede, secdede Türkçe dua yapabilirsiniz. Duanın yeri secdedir ya da tahiyyattan sonra Türkçe dua yapabilirsiniz. Allahü Teala'dan kendi dilinizde istekte bulunabilirsiniz.
Secdedeki dua, dua sucud diye hadis var.
Evet bak Enes Hoca hatırlattı. Secdede dua, dua konusunda gayret gösterin diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. E dua Allah'tan istekte bulunmaktır. E sen kendi dilinle istemedikten sonra yani nereden ne istediğini nereden bileceksin? Tabii ki kendi dilinle isteyeceksin.
O zaman istemek olmaz, dua okumak olur.
Evet. <laughs> Diyor ki Enes Hoca, eğer başka dilli olursa istemek olmaz, okumak olur. Şimdi mesela Kabe'yi tavaf ederken hacca umreye gidenler görmüştür. Birisi alır eline bir kitap. O orada yüksek sesle okur, arkadakiler de tekrarlar. Ne okuduğu, okuyan ne okuduğunu bilir, ne de tekrarlayan neyi tekrarladığını bilir. Ama etraftan görenler zanneder ki böyle yapmak lazım. Mesela benim hacca gittiğim zaman benimle beraber giden hacılar, hocam niye bize böyle yapmıyorsun kardeşim, siz dua bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Nasıl bilmiyorsunuz? Hiç Allah'tan bir şey istemiyor. İstiyorsa işte gene gene isteyin. Aklınıza ne geliyorsa isteyin. Kendi kendinize tavaf edin.